Değerli izleyenler, sözü yeniden İstanbul'a devraldık ve tüketici sorunlarını konuşmak üzere Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'yla bir aradayız. Yeniden bugün yine önemli güncel sorunları ele alacağız ve çözüm önerilerini soracağız kendisine. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Bugün gerçekten önemli konular var yine.
Evet.
Seni dinliyorum.
Aydın Bey, e, tabii İzmir depremzedeleriyle başlamak istiyorum. Acı olayın İzmir depreminin ardından bir yıl geçti, bir yılı geride bıraktık ve orada maalesef hala mağduriyetler devam ediyor. E, seslerini duyurmak istiyorlar. Tam da kışa girerken birçok kişinin hala evsiz olduğunu duyuyoruz. Nedir oradaki son durum? Neler yapılmalı?
Ee, gerçekten otuz Ekim tam o acı günün, İzmir için acı günün yıl dönümü oldu. Ee, oldukça fazla can kaybımız vardı. Ee, bunun yanı sıra yaralı kurtulanlar vardı. Ama bir önemli hususta evsiz kalanlar. Yaklaşık seksen bin aile evsiz kaldı. Ve bir yıldan uzun süre geçmesine rağmen onların istekleri, talepleri henüz karşılanmadı. İşte böyle bir noktada kışa girerken, soğuk kış günlerine girerken insanların evlerinden yoksun kalmaları ciddi anlamda sıkıntı oluşturuyor. Bu nedenle İzmir depremzedelerinin İzmir Büyükşehir Belediyesi ile Çevre Şehircilik Bakanlığı işbirliği ve e, bu noktada kamu bankalarının da desteğiyle çözülmesi hususunda yetkililerin ilgisini bekliyoruz.
Evet.
Yoksa bu aileler gerçekten ikinci kez bir deprem yaşamış durumdalar. Ekonomik durumları iyi olmayanlar var. Bunlar e, zor durumdalar. E, evlerine kavuşmayı hayal ediyorlar. Şöyle çözüm önerileri de var aslında. İzdeda diye de bir İzmir depremzedelerinin bir derneği var. Başkanı da Haydar Özkan Bey. E, umuyorum yetkililerle bir araya gelir, makul ve hızlı bir çözüm geliştirebilirler diye düşünüyorum.
Evet, tabii İzmir depremzedelerinin sorunu dururken bir yandan da İstanbul'a dönmek istiyorum. Çünkü burada da kentsel dönüşüm mağdurları var. Uzun süredir sizle konuşuyoruz bu konuyu aslında, TOZKOPARAN elbette. E, orayı da anmak isterim çünkü nedir son durum? Siz çok yakından takip ediyorsunuz. Herhangi bir gelişme var mıdır?
Ben yine gittim geçen hafta, e, aralarındaydım. Orada belediyeye kadar yürüdüler, Güngören Belediyesi'ne ve belediye başkanlığı önünde bir protesto basın açıklaması yaptılar. E, onların da durumu çok zor. Hatta e, geçtiğimiz yıl onların elektrik, su, doğalgazları kesilmişti. E, Yüksek Yargı Danıştay durdurdu e, yürütmeyi. Dolayısıyla şu anda yapılan haksızlık ortada kaldı. Önümüz kış. Bu insanların yakasını bırakmaları lazım. Çünkü orada gittim gördüm. Sağlam evler de var. Sapasağlam evler var. Yani hiçbir deprem riski olmayan. Onlar da yıkılacak. İşte biraz emsal verecekler. Biraz dükkanlar yapılacak. Değer artışı sağlanacak. Şimdi burada söylenen şu. Arkadaş, senin dairen milyon edecek evin. Şehrin merkezinde yenilenecek. O milyon eden daireyi ödeyemeyeceksen taksitleri, banka taksitleri seni borçlandıralım diyorlar. Ödeyemeyeceksen çık git. Sat bu daireye git. Yani yeni yapılacak daire değer kazanacakmış. E değer kazanacaksa bırakın da toz koparanlara kalsın o değer. Yani oranın bir rantı varsa oranın insanlığın olsun. İlave çıkacak dükkanlarla, e, emsalle orada yapılacak satışlar bence inşaatın maliyetini karşılar. Ya da e, bunlar e, çok cüzi bir miktar krediyle, e, çok cüzi taksit ödemeleriyle bunu karşılayabilirler. Ama çoğunluğu emekli bu insanların, dar gelirli insanlar. Dolayısıyla e, bunların taksit ödemeleri çok zor. Kira öder gibi on yıl, on beş yıl boyunca taksit ödemek istemiyorlar. Evleri yenilenecek, güzel. Ama kamu bankasına borçlanacaklar. Borçlanınca da taksit ödemek zorunda kalacaklar. E gelen maaşı olduğu gibi taksite yatırırsa ne yiyip ne içecek, faturaları nasıl ödeyeceğiz diye düşünüyorlar.
Evet, inşallah bu iki alanda da çözüm olur, o mağduriyetler giderilir diyelim. E, tabii kış önümüzde dedik, artık kış mevsimine de girdik ve e, Kasım itibariyle bir yeni zam haberiyle girdik aslında. Doğalgazda yüzde kırk sekizi aşan zam yapıldı. Konutlara, meskenlere yapılmadığı ifade edildi. E, fakat sanayiye ve elektrik üretim santrallerine bu zam uygulanıyor artık bu ay itibariyle. Peki nasıl yansıyacak Aydın Bey? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim çok net bir tablo var ortada. Üretici fiyat endeksi yüzde kırk altının üzerinde, tüketici fiyat endeksi bunun yarısından az. yüzde on dokuz küsür.
Dolayısıyla şimdi doğalgazda sanayiye zam yapılınca üreticinin e, enflasyonu daha da yükselecek. Ve bu maliyet artışının baskısıyla da ürün ve hizmetlerin fiyatlarına artış getirilecek. Yani sonuçta tüketici e, sarsılacak, tüketicinin güven endeksi sarsılacak ve tüketicinin satın alma gücü düşecek. Bu nedenle biz e, dünyada en ucuz doğalgazı kullanıyoruz filan diyor Sayın Bakan. Yani kendisini yalanlamak gibi değil ama e, Azerbaycan'da, İran'da veya e, doğalgaz üreten Türkmenistan'da herhalde daha pahalı değil. Yani hangi alım gücüne göre e, dünyanın en ucuz doğalgazını tüketiyoruz biz? Yani gayri safi milli hasıladan kişi başına gelir e, altı yedi bin dolar mı, altmış yetmiş bin dolar mı? O nedenle hiç adil değil böyle kıyas yapmak.
Evet, tabii asgari ücret oranlarına baktığımızda da aslında görüyoruz e, resmi verilerde Türkiye'deki asgari ücreti dolar bazında hesaplanacaksa Avrupa'da son sıralarda yer aldığını da görüyoruz.
Yani doğalgaz temel ihtiyaçtır.
Bu da verilerde geçen e, rakamlar tabii ki, değil mi?
Amerikan dolarını bir kenara bırakalım. Yani dolar falan hayal oldu dar gelirli vatandaşa da. Gerçekten e, iki bin sekiz yüz küsür lira e, asgari ücretli maaş alıyor. Evini geçindirmeye çalışırken beş yüz altı yüz lira doğalgaz faturası geliyor. E şimdi satın alacağı ürün ve hizmetlerde özellikle elektrikte zam yapılması kaçınılmaz. Çünkü elektrik, doğalgaz çevrim santralleri elektrikle çalışıyor. Elektrikle çalıştığı için de doğalgazı sevk ederken kendisi elektriği pahalıya mal edecek.
Evet. Bu da hepsine yansıyacak gibi gözüküyor zaten.
Yani gerçekten bu zamlar çok sıkıcı, çok can sıkıcı. Ee, Merkez Bankası faiz indirimi yaptı. Ee, yirmi baz puan. Daha doğrusu iki yüz baz puan, iki puan indirdi. Fakat o faiz indirimi burada durmayacak. Yani e, durmayacak gibi. İnşallah durur. İnşallah daha da aşağı gelir. Ama enflasyonun <clears throat> üretici, tüketici ortalaması otuz üçlerdeyken, otuz üçlerdeyken faizin yüzde on yedi olması Pek makul gözükmüyor. Yani iktisat bilimi açısından. O bakımdan ekonomi yönetiminin çok ciddi tedbirler alması lazım.
Evet.
E, tasarruf tedbirleri geliştirmeli ve tüketicinin yaşam standartını e, koruyabileceği, bakın yükseltebileceği değil, koruyabileceği tedbirleri alması lazım. Ne yapılacak?
Evet.
Bakınız, girdi maliyetleri kontrol altına alınacak. Girdi maliyetinden kastım hayvancılıkla ilgili süt, et ürünleriyle ilgili yem. Yemin ithal girdilerini devlet ithal edecek. Gerekirse süspanse ederek yem fabrikalarına verecek ki fiyatlarını arttırmasınlar. Ee, gübre, tohum, e, zirai ilaç. Zirai ilaç üreten fabrikaların ithal girdi unsurlarını kendisi ithal edecek Tarım Bakanlığı ve dengeli bir şekilde kar etmeden belki de süspanse ederek e, zirai ilaç fabrikalarına verecek ki çiftçimize, üreticimize e, maliyet artışı yansımasın. Bunun gibi pek çok tedbir düşünülebilir. Amaç enflasyonu önlemek ve vatandaşlarımızı, özellikle dar gelirli vatandaşlarımızı e, pahalılığın etkisinden korumak olacaktır.
Evet, peki e, şimdi yeni zamlar da kapıda gibi gözüküyor. Bu son doğalgaza e, yapılan artışla birlikte dediğiniz gibi bütün üretime, ürünlere yansıyacak. Böylece bu da bütün etiketlere tabii ki etiketlerde görülecek. Peki e, gitgide vatandaşın bu durumda alım gücü düşmüyor mu? Vatandaşın alım gücünü korumak için başka ne yapılabilir? Faturalarla ilgili mesela önerileriniz vardı çünkü daha önce de konuşmuştuk. Vatandaşın üzerinden yük ne şekilde alınabilir?
Vatandaşın üzerinden yükün mutlaka alınması lazım. Çünkü hayat pahalılığı çok fazla arttı ve vatandaşın Ocak ayındaki geliri artmadı. Yani maaşını ne zaman aldıysa ondan devam ediyor. Çoktan eridi gitti. Bu nedenle e, faturalarını ödeyebilmesi için temel ihtiyaç ürünlerinde mutlaka önleyici tedbirler alınmalı. Yani rakamların, birim fiyatın artmasını önlemek lazım. Faturaların kabarmasını önlemek lazım. E, bu faturaların dışında gıda, özellikle gıda fiyatları, temizlik malzemeleri ki bunlarla ilgili biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Rekabet Kurumu iki nokta yedi milyar beş zincir markete ceza uyguladı. Bir de tedarikçi sıvı yağ üreticisine.
Evet, bu çok önemli bir nokta aslında Aydın Bey. Tam ben de size onu soracaktım. Çünkü siz aslında burada haftalarca söylediniz e, bu yayında da, Kanal B ekranlarında da e, sonucunu beklediğinizi de söylediniz ve sonuç dediğiniz gibi geldi. E, fahiş fiyat cezası geldi aslında ama ekonomik kayba dönüşeceğine ilişkin de bir yanıt geldi zincir marketlerden. E, öncelikle nedir kesilen ceza ve nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nilüfer Hanım, ben şunu ifade edeyim. Bir defa fahiş fiyat uygulaması ile ilgili değil ceza.
Hı hı, hemen düzeltelim.
Ceza eylem birlikteliği. Tabii eylem birlikteliği yaptılar. Dolayısıyla fahiş yaptılar fiyatları. Yani yanlış da söylemedin aslında. Ya on beş liraya satacakları malı yirmi beş liraya sattılar ama Ceza Rekabet Kurumu'ndan eylem birliği içinde oldukları için geldi. Kartel oluşturdular.
Hı hı.
beş zincir market aralarında anlaşarak fiyatları yukarı çektiler. Yani fahiş fiyat uyguladılar. Ne var ki düşük fiyatta uygulasaydılar, eylem birliği yaptıkları için yine yaptırıma maruz kalabilirlerdi. Rekabet Kurumu'nun e, amacı ve görevi e, tam rekabet ortamını sağlamaktır.
Evet.
Yoksa fiyatı yüksekmiş, alçakmış onunla ilgilenmez. Biz vatandaşlar ilgilendiğimiz için yüksek fiyat, fahiş fiyat dedik. Çünkü gerçekten bir ıslak bez paketini, üçlü paketini ben bir yerel markette inanın on beş doksana alıyordum. yirmi dokuz doksanaydı üç zincir marketteki fiyatı. İki katı neredeyse.
Evet.
Yani yüzde doksan yedi pahalı. Ve özellikle gidiyordum o yerel markete. E, fakat hayret ediyordum bir taraftan da nasıl eşit fiyatlar oluyor kuruşu kuruşuna. yirmi dokuz doksan. İşte bunlar yazışmalarda çıktı.
Evet.
Diyor ki yazışmada işte birim fiyat işte on yedi doksan beş olacak. Cumartesiden itibaren raf fiyatları değişiyor. Birbirlerine haber veriyorlar.
Evet.
Tedarikçi aracılığıyla. Çünkü tedarikçi bunların arasında fiyat birliğini organize ediyor. Rekabet olmasın diye. Böylelikle hem kendisi e, rekabetten ötürü düşük fiyatla satmak zorunda kalmıyor. Hem de e, marketler kendi aralarında rekabet etmediklerinden, eşit fiyat uyguladıklarından e, müşterilerini kaybetmiyorlar. Bu noktada gerçekten ben şunu söyledim. Dört zincir market. Aralarında WhatsApp grubu kurmuşlar dedim. Dört tane. Beş zincir market cezaya muhatap oldu.
Evet.
Ben bu arada şunu da söyledim programımızda, eski programlarımızda. Dilerim ben mahcup olurum. Dilerim ben özür dilerim.
Evet, çok söylediniz.
Dilerim aralarında böyle bir anlaşma yapmamışlardır dedim. Ama bir zincir marketin tepe yöneticisi bana e, özellikle yazdı ve gönderdi. Ben yeminle söylüyorum böyle bir anlaşmanın içinde biz olmadık dedi ki en büyük ceza yiyen de onlardı. E, şimdi yargıya gitti konu. Deliller var, yazışmalar var. E, ince ince e, didiklenecek ve sonuca varılacak. Ama ben tavsiye ediyorum o yazışmaları internetten bulup insanlarımız da okusunlar. Çünkü e, sözlü savunmayı bile sabahtan, sabah on buçuktan gece yarısına kadar yaptılar. Sözlü savunma halka açık yapıldı. Ne var ki bir buçuk yıldır süren bir soruşturmaydı bu. Yani yedi Mayıs iki bin yirmide başladı.
Evet.
Bir buçuk yıllık incelemenin sonucunda bu verilere ulaşıldı. Daha sonra da yirmi yedi Ekim'de canlı yayınla, canlı yayınla bunu savunmalarını aldılar. Tüm şirketlerin tepe yöneticileri, bir de temizlik malzemeleri firması vardı ki benim bahsettiğim firma. O firma cezadan muaf tutuldu. Ne var ki biz araştırıyoruz, hukukçularımız araştırıyor özellikle e, Rekabet Kurumu'nun bu e, ceza uygulamama kararını biz yargıya taşımayı düşünüyoruz.
Evet.
Çünkü onların da yazışmaları var. Ve benim bahsettiğim ıslak bez, bebek bezleri o firmanın tekelinde neredeyse. Tekel demeyeyim de hakim, piyasaya hakim.
Evet.
Hakim durumu kötüye kullandı ve yüksek fiyat uygulattı. Ben açık söyleyeyim on dört lira pahalı aldım. Her paketi, her üçlü paketi on dört lira pahalı aldım. Fişlerimi saklasaydım inanın ben gidip tüketici hakem heyetine başvururdum ve o bedellerin iadesine karar verilmesini talep ederdim. Rekabet Kurumu'nun e, uyguladığı yaptırımı da delil olarak sunardım.
Evet. E, bu önemli bir karar tabii. E, siz de uzun zamandır takip ediyordunuz. Burada da birlikte yayınlar yapmıştık.
Ama büyük bir endişe var Nilüfer Hanım. Çok büyük bir endişe var tüketicilerde.
Hı hı.
Acaba iki nokta yedi milyarı zam yapıp bizden mi çıkaracaklar ürünlere diye. Bu noktada hem Ticaret Bakanlığı müfettişlerinin hem de tüketicilerin çok önemli bir görevi var. Tüketiciler e, haksız fiyat artışıyla ilgili mobil uygulamayı cep telefonlarına indirsinler. E, tüketiciler cep telefonlarına indirdikleri bu haksız fiyat artışı mobil uygulamasını, ki burada ben indirdim. Bakın haksız fiyat bildirimi var.
Evet.
Bunu indirsinler ve gördükleri aşırı fiyat artışlarını lütfen fotoğraflayıp videoya çekip bakanlığa iletsinler. Bir iki tuşa basmayla bu mümkün. Bana özelden gönderiyorlar. Fiyat etiketleri arttı, yükseldi diye. Ama bana göndermek yerine bakanlığa gönderseler daha iyi olur.
Evet, e, özellikle tabii gıda fiyatlarında da çok görüyoruz biz bu artışları, e, aylardır devam eden, uzun süredir hatta devam eden artışları. E, başka uygulamalar da vardı Aydın Bey. E, lafı gelmişken, sözü gelmişken isterseniz hatırlatalım. Çünkü aslında vatandaş takip edebiliyor aldığı en azından meyve sebze reyonundaki ürünleri.
E, bilmeyenler için bir kez daha hatırlatma olsun isterseniz. O uygulama nasıldı ve neler görebiliyorduk?
Evet, meyve sebze reyonunda kullanmak üzere sırf meyve sebze reyonlarında kullanılabilecek bir mobil uygulamamız var. Hal Kayıt Sistemi, H K S. Ee, gerek App Store'da gerekse Google Play'de bunlar bulunabiliyor ve indirilebiliyor. Ücretsizdir. Ticaret Bakanlığımızın uygulaması. E, hal kayıt sisteminde e, sebze meyve reyonlarında fiyat etiketinin yanında bir kare etiket vardır. Beyaz. O beyaz etiketin üstünde de kare kod var. Ben e, barkod okutmak için bir barkod okuyucuya basıyorum ve e, barkoddan kimden, kaç paraya, ne miktarda, hangi tarihte alındığını görebiliyorum. Yani ben kabağa, e, sakız kabağa gittim, okuttum. yetmiş beş kuruştu alışı, satış fiyatı yedi lira kırk dokuz kuruştu. Bunu belgeledim yani. Onun için rahatlıkla söyleyebiliyorum. on katı.
Evet. Bunu da buradan tekrar hatırlatmış olalım. Vatandaşın da üstüne düşen fark ettiği zaman mutlaka bildirecek, takip edecek. Artık elimizin altında çünkü bu tür uygulamalarda bu şekilde mücadele edilecek. E, tabii üretici fiyatlarındaki artıştan ve yapılması gerekenlerden az önce bahsettiniz Aydın Bey. Bunun vatandaşa yansımaması için, çünkü belli ki makas açılıyor tüketici fiyatları, üretici fiyatları arasındaki. Bunun e, bir süre sonra dengelenmesi için yine zamlar gelecek. Bu üretici fiyatlarındaki yük e, alınabilir ve bunlar yapılır dedik az önce. Peki bir de sizin bir öneriniz vardı yine bu meyve sebzedeki takip sistemi gibi her alanda yapılmalı diye. E, Nasıl bir sistem kurulmalı e, en azından arada yükselişlerin önüne geçebilmek için?
Aşı olduğumuzda veya bir ilaç yazıldığında bize e, e-nabız üzerinden anında işleniyor. Biz de sebze meyve üretimindeki e, el değiştirmeleri anında sisteme işleyelim. Yani bir dijital takip sistemi kuralım. E, Tarım Bakanlığı bünyesinde. Tarım Bakanlığı, Hazine ve Maliye Bakanlığı e, ve Ticaret Bakanlığı müşterek bir kurulla bunu takip etsinler. Hem fiyatların nerede sıçradığı görülür. Hem e, önümüzdeki yıl tarımın üretim planlaması yapılır, teşvik planlaması yapılabilir. Hem de vergi kaybı kaçağı var mı? Hazine Maliye Bakanlığı da bunu tespit etme imkanına kavuşacaktır. Böylelikle hem israf olmayacak, ayrıca ihracata yönelik neler üretilecek? Çünkü bazen domates üretimimiz az geliyor, domatesi ihraç edemiyoruz.
Evet.
Bu nedenle planlı üretim şart. Ancak ısrarla altını çizerek söylüyorum, fırsatçılar vurguncularla mücadele ederken girdi maliyetlerini de kontrol altına almayı ihmal etmemiz lazım.
Evet.
Yani e, mazotun, yemin, unun, ekmeklik unun fiyatı sıçramış gitmiş. Siz e, aracıda vurgunu yakalıyorsunuz, onu engelliyorsunuz. Ama gerçekte maliyetler yükselmiş.
Evet.
Vurguncu da vuruyor. Vurgun vuruyor. Ne yapıyor? Yüzde otuz artış var. Onun ürün içindeki artış oranı yüzde on beş, o da yüzde otuz yapıyor. Yani komple karına da yüzde otuz ekliyor.
Evet. Evet.
Tüm maliyetlerine yüzde otuz ekliyor. Bu fırsatçılıktır, vurgunculuktur.
Evet.
Aslında onun nihai ürün içindeki payı yüzde on beş ise yüzde on beş yansıtması lazım ki dengede gidebilsin. Ama çok zam yapıyorlar. Bunların da tespit edilmesi için dijital takip sistemi oldukça elverişli bir yöntemdir.
Evet, bu konunun da altını çizmiş olalım. Tabii e, fiyatlar oldukça uzun. Bunları tabii ki konuşmaya devam edeceğiz. Ama programın sonuna gelmişken e, bir hatırlatma yapmak isterim Aydın Bey. Malum Kasım ayındayız artık. Yıl sonu geliyor ve hediye puanlar e, birçoğunun silinebiliyor. Bunları da biliyoruz. Daha önceki senelerde de konuşmuştuk. Neler söylersiniz hediye puanlarla ilgili? Ne yapmalı vatandaş?
Evet, vatandaşlara mağazalar, akaryakıt istasyonları, e, havayolu şirketleri sadakat kartları veriyorlar. Çok değişik markalarda e, çok fazla sayıda kart sahibiyiz. Yani kozmetik mağazalarında var. Ben sayısını unuttum inanın. Konfeksiyon mağazalarında var. E, sadakat kartları var. Bu sadakat kartlarının yanı sıra da banka kartları var. Kredi kartı ve banka kartları.
Evet, evet.
Alışveriş yaptıkça e, bankada puan birikiyor. Gerçi bu puanlar çok düşük ama bazı mağazalar şöyle bir uygulama yapıyor. Diyor ki sen yüz lira iki yüz lira hediye çeki kazandın, hediye puanı kazandın. Fakat bin liralık alışveriş yaparsan veya altı yüz liralık alışveriş yaparsan aman dikkat, böyle bir tuzağa düşmeyin. O dört yüz liralık beş yüz liralık malı önce altı yüz lira yapıyorlar. Sonra hediye çekiyle geliyor yüz lira iki yüz lira hediye çekini kullanarak onu gene kendi değerine almış oluyor. Bu tuzaktan uzak duralım. Ancak birikmiş puanlarımız bizim kazanılmış hakkımızdır.
Evet.
Ne zaman? Alışveriş yaptıkça, mağazadan işte e, veyahut havayolu şirketiyle uçtukça, akaryakıt aldıkça, e, marketlerde alışveriş yaptıkça bizim puanlarımız birikiyor.
Evet.
Şayet o puanlarla ilgili bize ilk başında herhangi bir uyarıda bulunulmamışsa o puanlar süresizdir.
Evet, bu çok önemli.
Yani kazanılmış puan, açık söyleyeyim, on yıl boyunca son kazanılmış puan on yıl boyunca kullanılabilir. Ne var ki başlangıçta ilan etmişlerse biz bu kampanyamızı işte iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi iki yılı sonunda bitireceğiz diye o zaman olabilir. Ama tüketici haklı. Tüketici bilmeden girdi o puanlara, kazandı kazandı, çıktı yurt dışına gitti. üç sene sonra geldi. Puanlarını sildik derlerse tüketici hakem heyetine başvursun.
Evet.
on bir bin üç yüz otuz liranın altındaysa o puanları yeniden kullanabilir. Bununla ilgili de yüksek yargı kararı var.
Evet.
Bunun dışında toparlamaya çalışıyorum hemen. Lütfen kalabalık saatlerde gitmeyin puanlarınızı sorgulamaya. Çünkü kasa arkasındaki kuyruk sizi rahatsız edebilir. Ee, ikincisi, son ana bırakmayın. Parça parça kullanın, ihtiyaçlarınızı alın bu puanlarınızda. Puanlarınızı asla bırakmayın, terk etmeyin diyorum.
Evet. Çok teşekkürler Aydın Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Yine güncel tüketici sorunlarını ele aldık. Konuğumuz Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'ydu. Bir başka yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.